İki eski vekilin kızları 100 bin TL maaşla mecliste işe başladı. Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici ile eski AK Parti milletvekili Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar'ın kızları için yaptığı torpile gazeteci Fatih Altaylı sert tepki gösterdi. Altaylı, "Sizin milletvekilliğinize tüküreyim" dedi.
Senin milletvekilliğine tüküreyim. Bu arsızlıktır. Bu hayasızlıktır. Milletin çoluk çocuğu şahane eğitimlerine, okudukları onlarca okula, ailelerin onlara yaptığı büyük yatırımlara rağmen işsizlikten inim inim inlerken, sürüm sürüm sürünürken, 15-20 bin lira maaşla, asgari ücretle bir yerlerde iş bulmaya çalışırken, atanamayan milyonlarca öğretmen veya başka kamu mensubu, kamu çalışanı adayı var iken, bırak kamuyu, özel sektörde bile iş bulmak artık neredeyse imkansız hale gelmişken, ülkede işsizlik %20'lerde, genç işsizliği %30'lara yaklaşmışken, sen çocuklarını mecliste 100 bin lira maaşla sokuyorsan senin milletvekilliğine tüküreyim. Tam anlamıyla bak, tüküreyim diyorum.